Merhabalar, ben Ömür Efe Taşdelen.
Merhaba, ben Nur, 18 yaşındayım.
3, 2, 1, oyun.
3, 2, 1.
3, 2, 1, kayıt. Merhaba, ben Hatice Sılgan.
1, 2, 3.
3, 2, 1.
3, 2, 1, kayıt.
3, 2, 1, kayıt.
Merhaba, benim adım Vildan.
Merhaba, ben Elif Validebağ Fen Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben İlayda. 22 yaşındayım.
3, 2, 1, kayıt.
Merhabalar, ben Ömür Efe Taşdelen, 12 yaşındayım. Salacak İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Aynı zamanda Seyyah Projesi'nde eğitimler aldım. Eğitimlerimiz oldu. Eğitimlerin hepsi çok güzel sürdü. Eğitimlerimizin sonunda gezilere gittik. Gezilerde de çok eğlendik. Şimdi burada kısa film çekimlerimizi yapıyoruz.
3, 2, 1, oyun. Benim adım Turaç Özdemir. 27 yaşındayım. Ben de Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde kısa film eğitimi görüyorum. Şu anda kısa film çekimlerimiz çok iyi gidiyor. Yorulduk ama değdi o kadar.
Merhaba, ben Nur, 18 yaşındayım. Bu Seyyah İstanbul projesinde kamera arkası görevini üstlendim. Burada her şey çok güzel gidiyor, çok eğleniyoruz açıkçası. Beraber kaynaşabileceğimiz sosyal bir ortam da mevcut. Burada özellikle kısa film nasıl çekilir, senaryo nasıl yazılır, bunlarla alakalı eğitimler aldım.
Ben Salacak İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Adım Abdullah Hasan Sütçü. Yazarlık, bir de aynı zamanda kısa filmdeyiz. Zaten şu anda da öyleyiz. Ben kısa filmi babam da oyuncu olduğu için seçtim. Bitti.
Kayıt. Merhaba, ben Hatice Sılgan. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde okuyorum. Seyyah İstanbul projesinde kısa film eğitimi aldık. Senaryo eğitimi, kamera eğitimi. Bugün sete çıkmıştık. Bayağı yorucu geçti ama değdi. Çok güzeldi. Hocalarımız çok ilgiliydi. O yüzden mutluyuz. Teşekkürler.
Adım Ayşe Kübra. 10 yaşındayım. Salacak İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Seyyah projesinde yer aldım. Film eğitimleri aldık burada. Mesela Seyyah projesinde oyunculuk görevini aldım. Eğitim süreci çok güzeldi. Kısa film projeleri yaptık ve ben de oyuncu olarak sette yer alacağım.
3, 2, 1. Adım Emine Topal. Salacak İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. 11,5 yaşındayım. Seyyah projesinde setlere gittik. Yaratıcı yazarlık eğitimleri gördük. Yönetmeni, görüntü yönetmeni ve sanat yönetmenini öğrendim. Sosyal ortamı çok iyi.
3, 2, 1, kayıt. Merhabalar, benim ismim Recep Kırış. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde okumayım. Seyyahım İstanbul projesine katıldım. Burada geniş çaplı bir kısa film eğitimi aldık. İşte senaryo nasıl yazılır, ekipman kullanımı hakkında bayağı bir eğitim aldık. İşte bugün de ilk filmimizi çektik. Hani ben sette oyuncuydum.
3,
2, 1, kayıt. Adım Fatma Zehra. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nde okuyorum. Kısa film atölyesine katılmak istedik. Çok verim alıyorum. İleride de bu bilgilerimi kullanmak istiyorum.
3, 2, 1, kayıt. Merhaba, benim adım Vildan. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde tarih bölümü öğrencisiyim. Böyle bir projede yer aldığım için çok mutluyum gerçekten. Bana çok fazla şey katacağını düşünüyorum. Ayrıca bu projede bize ders veren herkese, bütün öğretmenlere de teşekkür etmek istiyorum.
3, 2, 1, kayıt. Merhaba, ben Elif Validebağ Fen Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Şu anda da setteyiz. Aldığımız kısa film eğitimlerinden sonra şu an sete çıktık. Dün de diğer bir ağaç hikayemizin setindeydik. Orada kamera asistanıydım. Şu anda da oyuncuyum. Bu şekilde de set arkasındaki birçok rolü de deneyimlemiş oluyoruz. Hocalarıma da teşekkür ederim.
3, 2, 1, kayıt. Merhabalar, ben İlayda. 22 yaşındayım. Bizim öğrencilerimizle birlikte kısa film projesine birlikte başvurduk ve bir sürü burada güzel eğitimler aldık. Kısa film çekimini öğrendik. Kamera arkasında, kamera önünde ışıklar, bir sürü eğitimler alarak kısa film projemizin ilk filmini bugün bitirmiş olduk. Çok keyifli ilerliyor. Havalar da soğuk olmasaydı daha güzel olabilirdi. Ama her şey keyifli ve gayet güzel. Hepinize, projedeki bütün ekip arkadaşlarına teşekkür ederiz.
3, 2, 1, kayıt. Adım Yasemin Şeyma Çiftçi. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisiyim. Burada olduğum için çok mutluyum. Bu projede birçok eğitim aldık. Görüntü yönetmenliği olsun, klaket çakmak olsun, senaryo yazımı olsun. Bunların çok büyük faydasını gördüm. İnşallah ileriki zamanda da birçok şey yapabilirim bu alanda. Burada olduğum için çok mutluyum.